Anneciğim, bir tanem. Lütfen dinle beni, lütfen.
Dinleyecek bir şey yok anne. Her şey zaten apaçık ortada.
Melisacığım, sen benim bir tanemsin. Annemi yapma, yaşama sebebimsin ne olur. Bak ben ne yaptıysam sırf ailemizi bir arada tutabilmek için yaptım.
Yeter. Yeter artık, yalanlarınızı duymak istemiyorum. Ailem ailem deyip durma artık. Ne ailesi ya? Hangi aile?
Aile tabii. Aile. Sen biliyor musun ben bu aileyi ne zorluklar çekerek kurdum. Hiçbir şeyim yoktu benim. Hiçbir şeyim. İşte hiçbir şeyim yokken dedem bana güvendi. Evini yuvasını açtı bana. Ya, ona layık olabilmek için her gün deliler gibi çalıştım ben. Melisa yapma. İyi bir eş, iyi bir evlat, iyi bir anne olmak için ben elimden geleni yaptım. Babanın Özlem'le ilişkisi var diye uğruna bu kadar emek harcadığım aileyi bir çırpıda silip atsa mıydım ha? Söylesene. Sustum evet. Ama susmak zorundaydım. Çünkü son kertede kapının önüne koyulacak ilk kişiydim. Bak bunun malla, mülkle, parayla, pulla ilgisi yok. Annem. Melisa ne olur anla. Kendime yeni bir sayfa açmıştım ben. Hayatımda ilk defa benim de bir ailem olmuştu. Kaybetmek istemedim. O yüzden sustum. Annem. Ama şimdi de seni kaybediyorum. İnan bana. Ben buna bir saniye bile dayanamam. Olmaz.
Seni çok seviyorum.
Kızım. Benim güzel prensesim.
Ağlama. Ne yapacağız şimdi peki anne?
Baban da bütün bu olanlardan dolayı çok pişman.
Ben ona bir şans daha vermeye karar verdim. Her zamanki gibi ailem dağılmasın diye ne gerekiyorsa yapacağım. Melisa inan bana. Ne olur bana güven. Her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum kızım. Seni çok seviyorum prensesim. Benim güzel kızım. Çok özledim ben seni.
Ben de seni çok özledim. Çok.
Melisa! Melisa! Kalk kalk kalk. Melisa hemen gidiyoruz. Anneciğim kalk. Kalk kalk. Tutun bana. Tutun anneciğim. Hadi. Hadi anneciğim hemen gidiyoruz. Kendine gel. Kendine gel. Melisa kendine gel. Gidiyoruz buradan. Tutun bana. Ne oluyor? Şişt, soru sorma. Soru sorma gidiyoruz. Anne Melisa. Anneciğim hadi gel. Tamam. Hadi kızım. Dayan. Dayan anneciğim. Tamam tatlım tamam. Tamam. Dayan. Anneciğim dayan biraz. Tamam yok bir şey. Dayan birazcık anneciğim. Anneciğim hayır. Hayır. Az kaldı. Az kaldı. Melisa sadece birkaç adım daha. Hadi. Hadi anneciğim. Hadi yavrum. Hadi gayret et. Hadi, hadi anneciğim.
Anne, nereye gidiyoruz?
Melisa lütfen. Lütfen. Şimdi bir şey sorma. Anlatacağım. Buradan bir çıkalım. Anneciğim bırakma kendini. Melisa bırakma. Allah kahretsin. Hadi. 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 Hadi.
Az kaldı Melisa'cığım, bırakma kendini. Sakın. Sakın bırakma annem kendini. Sakın bırakma. Sakın. Hey, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, yok bir şey, yok bir şey.
Hanımefendi bir dakika, ne yapıyorsunuz?
Atla.
Hanımefendi.
Çabuk. Sür, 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 sür. Çabuk. Hadi. Ne duruyorsun? Hadi.
Arzu. Arzu içeride misiniz?
Efendim Mahir.
Arzu siz neredesiniz?
Kızımı akıl hastanesine kapatmana asla izin vermeyeceğim, anladın mı? Şimdi bırakın peşimizi.
Arzu bak.
Mahir ne oluyor ya?
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Vallahi bir sıkıntı var ama dur bakalım. Hayır. Hadi. Ne oluyor? Ha? Ne oldu ya?
Arzu. Melisa. Kaçmışlar. Ne?
Anneciğim, bir tanem. Lütfen dinle beni, lütfen.
Dinleyecek bir şey yok anne. Her şey zaten apaçık ortada.
Melisacığım, sen benim bir tanemsin. Annemi yapma, yaşama sebebimsin ne olur. Bak ben ne yaptıysam sırf ailemizi bir arada tutabilmek için yaptım.
Yeter. Yeter artık yalanlarınızı duymak istemiyorum. Ailem ailem deyip durma artık. Ne ailesi ya? Hangi aile?
Aile tabii. Aile. Sen biliyor musun ben bu aileyi ne zorluklar çekerek kurdum. Hiçbir şeyim yoktu benim. Hiçbir şeyim. İşte hiçbir şeyim yokken dedem bana güvendi. Evini yuvasını açtı bana. Ya, ona layık olabilmek için her gün deliler gibi çalıştım ben. Melisa yapma. İyi bir eş, iyi bir evlat, iyi bir anne olmak için ben elimden geleni yaptım.
Babanın Özlem'le ilişkisi var diye uğruna bu kadar emek harcadığım aileyi bir çırpıda silip atsa mıydım ha? Söylesene. Sustum evet. Ama susmak zorundaydım. Çünkü son kertede kapının önüne koyulacak ilk kişiydim. Bak bunun malla, mülkle, parayla, pulla ilgisi yok. Annem. Melisa ne olur anla. Kendime yeni bir sayfa açmıştım. Hayatımda ilk defa. İlk defa benim de bir ailem olmuştu. Kaybetmek istemedim. O yüzden sustum. Annem. Ama şimdi de seni kaybediyorum. İnan bana. Ben buna bir saniye bile dayanamam. Olmaz.
Seni çok seviyorum.
Kızım. Benim güzel prensesim.
Ağlama. Ne yapacağız şimdi peki anne?
Baban da bütün bu olanlardan dolayı çok pişman. Ben ona bir şans daha vermeye karar verdim. Her zamanki gibi ailem dağılmasın diye ne gerekiyorsa yapacağım. Melisa inan bana. Ne olur bana güven. Her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum kızım. Seni çok seviyorum prensesim. Benim güzel kızım. Çok özledim ben seni.
Ben de seni çok... Çok.
Her şeye yeniden başlayacağız. Yepyeni bir hayat kuracağız kendimize. Buradakinden çok daha güzel bir hayat. Göreceksin bak. Burayı özlemeyeceğiz bile. Selim'miş, Cennet'miş. Hiçbiri aklımıza bile gelmeyecek. Her şeyi, herkesi geride bırakacağız. Hepsini unutacağız.
Buyurun.
Çok şükür. Kabus bitti. Hadi kızım. Hadi. Anne.
Hoş geldiniz hanımlar. Biz de sizi bekliyorduk.
Arzu! Hemen eve gidiyoruz.
Uzak dur, yaklaşma.
Hemen eve gidiyoruz dedim.
Hayır. Melisa kaç. Kaç. Kaç Melisa kaç.
Amca bırak ne olur bırak amca.
Melisa.
Arzu! Tamam artık kendine gel, yeter.
Amca.
Melisa bizimle geliyor, anladın mı? Ama sen gitmek istiyorsan gidebilirsin. Tercih senin.
Hayır Melisa.
Sakin ol.
Anne! Anne bırakma beni! Anne!
Tamam.
Amca bırak beni! Amca ne olur bırak anne!
Melisa hadi.
Hayır anneciğim hayır.
Anne! Anne!
Sakin ol, tamam.
Anne ne olur bırakma beni! Anne! Anne!
Güzel teklif. Bırak gitsinler. Birlikte kaçalım. Herkesi unut.
Allah senin belanı versin. Melisa! Anneciğim bırakın.
Dün gece neyi fark ettim biliyor musun? Sanki babamın bilmediğim bir yüzü daha var. Karanlık bir yüz.
Daha hızlı sür. Daha hızlı sür.
Geldik abla, geldik.
Aman Allah'ım!
Anne! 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 Anne kurtar bizi anne!
Ambulans ara! Polise haber ver! Ambulans çağır!
Anne! Anne!
Melisa!
Anne!
Hayır! Hayır!
Anne kurtar bizi anne, ne olur kurtar.
Tamam! Tamam anneciğim, tamam! Anneciğim çıkaracağım sizi buradan! Çıkaracağım anneciğim, çıkaracağım! Çıkaracağım! Hayır! Yardım et! Yardım et ne olur! Ne olur! Kahretsin! Hayır! Duydunuz mu? Merak etmeyin! Asla bırakmam sizi!
Abla patlayacak abla.
Duydunuz mu beni?
Abla çekil patlayacak.
Bırak! Bırak!
Çekil abla.
Bırak!
Anne! Anne! Anne!
Melisa! Melisa arabaya! Melisa! Kemerlerinizi çözün! Kemerlerinizi çözün!
Anne bırakma bizi!
Kemerinizi çözün! Kurtaracağım sizi! Kemerini çöz! Kemerlerinizi çözmeye çalışın! Kurtaracağım sizi! Hayır! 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 Anne! Yetmez bu!
Hepsi bu abla.
Bu yetmez!
Hepsi bu abla. Sadece beni kurtarabilirsin.
Olmaz, hayır! Yardım! Yardım nerede? Yardım nerede kaldı? Bu böyle değildi.
Hayır olmaz. Özür dilerim. Çok özür dilerim anneciğim.
Cennet merak etme, biz seni de kurtaracağız, tamam mı? Sakın pes etme. Sakın.
Hayır Melisa. Melisa. Cennet. Hadi. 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 Cennet dayan. Seni almaya geleceğim. Tamam mı? Senin için geri döneceğim. Dayan kızım. Dayan.
Ah, bacağım sıkıştı.
Tamam. Tamam Melisa. Tamam. Çek kendini. Geri geleceğim. Cennet bırakma. Seni almaya geleceğim. Tamam mı?
Anne.